Hayırlı sabahlar. Hepiniz kanalıma hoş... Bu ne kız böyle, dur. Şu sinekliği açalım. Parmaklar ardında gibi oldu. Heh. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepimizin evine sağlık, huzur, bereket nasip etsin inşallah. Garajları gördüğün gibi boş. Kayınpeder köye gitti kayınvalidemle. 20 gün kadar köyde duracaklar. Benimki zaten gitti, bizim garaj şurası. Zaten biliyorsun, anladın da. Eşim de gitti. Eşim gittiğine göre çocuklar zaten gitti. Ne oldu? Ev bana kaldı. Bakkala gideceğim şimdi. Kendi evde yine kahve kalmamış. Çünkü çok içtiğim için. Ne kadar alsam bitiriyorum. Onun dibini görüyorum. Kahve almaya gideceğim şimdi. Her zaman şöyle yüz yüze bir sohbet ediyorduk. Bugün suratım biraz fazla çarpılmış. Biraz geç yattım herhalde ondan. Şöyle benim dedim o <laughs> mendebur yüzümü görmeyendense şöyle sararmış da olsa üzüm yapraklarından bir giriş yapalım dedim. Kahve almaya gideceğim bakkala. Yani ne demek oluyor bu? Örgü time. Örgü zamanı. Biraz örgümü öreyim. Kahvemi içeyim. Müge'yle biraz hasret gidereyim. En önce bakkaldan bir kahve alalım. Ondan sonra Müge'mle biraz hasret. Tabii saat var. Bir saat sonra başlayacak Müge. Ondan sonra günün geri kalanına bakarız. Yemek mi yaparız? Ne yapacağından inan haberim yok. Senle beraber ben de göreceğim, akşam izleyeceğim. Neyse canım, ben şimdi gideyim kahvemi alayım. Sonra dediğim gibi örgü time. Şimdi bak, burada bir tane fıstık buldum ben. Burada da onun 3 tane bebesi var. Ay kızım, sen de babaları mısın yoksa? Şuna bak. Gel gel bak, annemiz bu. Oy maşallah sana, oy maşallah sana. Sen babası mısın? Dur bakayım. Aa, bak bak bak. Ne oldu kızım? Ay terliklerimi de gördün. Gel gel, kaçma gel. Şunlara bak şunlara. Kız aynı bizimkiler gibi. Asla bir de bir şey diyeceğim, aklın şaşar. Onu söyleyeceğim birazdan ama bana gülme. Kız çok güzelsin. Ne oldu, hasta mısın sen? He? Sen hasta mısın? Ay geçmiş olsun, hasta mısın sen fıstık? Hasta olma bak, burada 3 tane bebeğim var ha. Kendine gel. Ay bir şey olmuş buna, tüh. Boğazında bir şey kaldı herhalde. Kız geçmedi mi hala? Sigarayı çok içiyorsun belli. Sigarayı çok içiyorsun. Şuna bak şuna. Kız yerim seni. Gel kaçma, gel gel. Şu daha bir başka, bu daha bir başka. Şuna bak şuna. Tabii ki olmazsa olmaz. Şöyle koca bardağa bak. Normalde biraz daha böyle ufak oluyor ya bunun bardakları. Bu biraz daha büyükçe. 101'den aldıydım bunu ya. Hatta bunu reklamında yaptıydım. Süt su karışık koydum. Nescafe'mi de koydum, üçü bir aradayı. Ama sana bir şey diyeyim. Gelsin kaloriler, gelsin yağlar. Ama gelsin keyif. Bundan aldığım keyfi başka içtiğim hiçbir şeyden alamayın işte. Niye inkar edeyim? Yok. Bunun verdiği hazı hiçbir kahve, hiçbir çay, hiçbir bitki çayı zaten vermeye de hiçbir bitki çayı vermeyin, ne yapayım? Güne buna başlamayınca olmuyor işte.
Nihayet örgülerimi ördüm, bitirdim, yükledim, editini falan her şeysini yaptım. Artık dedim kızlarla şöyle bir muhabbet edeyim, bacılarımla. Asla bir şey diyeceğim ama gülmeyeceksin. Bak hatta geçen gün o buraya gelen, git kız, geçen o buraya gelen ablaya diyemedim utancımdan. Şimdi hani bizim <laughs> ama gülme oldum bak ne olsun. Bir de sana bir şey diyeyim onu demeden önce. Bu ne pehriz, bu ne lahana turşusu. Kız şimdi de doğudan form çayı içiyorum, kayısılı. Niye dersin? Kız bu tepemden gitmeye ya. Tövbe kız git. Aa. Kapının eşikte oturuyorum ya şimdi. Bir tek güneşi burada ayarlayabildim. O mutfağa çok güneş geldi de. Neyse. <laughs> Doğadan form çayı içiyorum. Çünkü anlayamadığım derecede böyle üstümde bir şişlik var. Böyle bir dovul oldum kız. Böyle yanaklarım manaklarım böyle bir aplak aplak. Şuna baksana bana. Bir şey olmuş. Anam karnım marnım bir acayip bir şiş. Böyle bir ödem var herhalde vücudumda. Ne zamandır oturup oturup örgü örüyorum. Hareket yok. Ha, öyle ev işini falan yapıyorum ama ekstra ise spora başlamam lazım gene. Kışa girdik, spora başlayacağız. Neyse. Sen şimdi <laughs> o gülme dedim ya, onu anlatıvereceğim. Hani şimdi bizim kırpığı biliyorsun. <laughs> Kırpığın yavrusunu da biliyorsun. Hamsi kuyruğu. O benim kızım. Geçen gün <laughs> kızım dediğime bakma şimdi. İşin aslı orası zaten. Bu hani diyordum ya size kırpık işte normalde burada bir tane hoca var. Onun evinden geliyordu. Hatta birkaç gündür gelmiyorlar falan dedim ya. Kırpıkla annesi. Zaten kırpık o şey hocanın kedisiydi. İşte yavrusunu bana getirmiş. Geçen gün o hocanın hanımı geldi buraya. Şeyi bulamamış, hamsi kuyruğu. Dedi ki ya dedi burayı dedi getirmiş herhalde dedi. Şey dedi hani burada dedi doğum yapmış dedi. Yanlış anlama sakın dedi. Kırpık dedi burayı tercih etmiş dedi. Hani burada doğurduğu için ben zaten hani kediyi benim diye sormaya gelmedim dedi. Hani yanlış anlama dedi. Ama dedi kaç gündür göremedim de kapının önünde dedi. Acaba oraya mı geldi diye merak ettim dedi. O yavrum da burada şu Şenur'un bizim görümcemin, Şenur görümcemin adı küçüğünün de. Şurada onun kapısının önünde oturuyormuş. Daha doğrusu uyuyormuş. Oradan bir miyik etti. Kadın neyse onu sevdim evde. Ondan sonra işte kırpıktan konuştuk, kırpığın anasından konuştuk, babasından falan böyle bayağı bir konuştuk. Hatta o ölen yavrumdan falan konuştuk. Ah abla dedim sen dedi öbürkünü görseydin dedim. Neyse. O konuya girip şimdi yine kendimi üzmeyeceğim. <laughs> Ondan sonra dedi ki abla, kız vallahi gülme ne olursun. Ben dedi bunu dedi daha çok dedi böyle bir buna dedi ayrı bir ısım. Hatta ismini Panda koymuş böyle siyahlı beyazlı ya. Bu dedi erkek ya dedi. <laughs> O yüzden dedi bunu dedi biraz sadece seviyen dedi her yer dedi kedi oldu dedi. Normalde kedileri seviyormuş ama hani ne kadar çok kedi dişi olursa kapının önüne gelse o kadar çok kedi ırkı çoğalıyor yani. Yine hani ondan yana bir sıkıntımız yok da. Hani zaten dişiler var ondan yetiyor. Bir de bunlar hani şey olmasın diye erkek olmasına sevinmiş kadın. Kız ben onu doğduğundan beri kızım kızım diye seviyen ya.
Kız o erkeğiymiş. Ablaya diyemedim abla bu erkek miydi diye. Gerçi ablaya diyemedim. Şimdi burada mesela 2000 takipçi var. 2100 oldu çok şükür. Şimdi 2000 takipçiye söyledim, daha çok kepaze oldum ama <laughs> olsun. Kız o benim yavrum erkeğiymiş ya. Ay Allah'ım, hatta şey dedim ki kaç gündür gelmiyorlar falan diyordum ya, eşimle konuşuyoruz. Abdullah dedim, benim dedim o kızım kızım diye sevdiğim dedim hamsi kuyruk dedim. Erkek çıktı diye dedim. Aha diye, ha diye. O yüzden diye gelmiyor hayvan diye buraya diye. Sen diye terk etti gitti diye. Kız diye erkek adama diye sen kızsın deni mi diye. Ah ne. Kız yemin ederim utandım kendimden. Hayvanı kız erkek ayıramamışsın ya. Bu kadar mı amasın sen ya? Neyse. Şimdi ben <laughs> ne olsun gülme oldu mu? Ben bile kendime gülüyorum ama dalga malga geçerse sakın gözünü seveyim. Bak şişe doğandan form çayımı içeceğim. Şarpımı bağladım, mutfağa gireceğim. Ya mutfağa girmeyeceğim ben bugün. Niye dersen eşim hamsi götürecek akşam gelirken. He yemek işi tamam, yemek işi sık sık tabii. Ben biraz daha örgörün değil mi? He vallahi kız. Eşime dün akşam konuştuyduk hamsi mamsi alırız ya. Hatta ben koşa koşa şeye çıktım. Karadon'a çıktım, orada da bitmiş hamsi. Hatta köfte alıp geldim. Onları sana çekemedim. Köfte alıp geldim. Köfte dedik dün akşam. Köfte hazır köfte kız. Böyle şöyle hamburger köftesi var, ondan yedik. Neyse bugün de hamsi yiyeceğiz Allah'ın izniyle, tabii bulabilirse, mesaiye kalırsa bilmeyen artık da ayırttım gerçi. Onu şey yaparız. Çorbam var. Yanına bir salat yaparız. Ondan sonra balığı ayırırım bilmem ne derken bu akşam yemeğini de halletmiş oluruz. Yanına pilav da yapsam mı? Hamsi güzel oldu değil mi pilavla? O beyaz pilav, hamsili pilav yapmayı çok isterim işte, onu da yapamayan. Bir kafamda değil ya, ablam bana şey yollamış geçen gün. Hani hastanede bekledim ya görümce. Kız git. Fenalık geldi. Hani ablam bekledi değil mi hastanede en büyük görümcem. O bana böyle güveç kabı yollamış 6 tane. Sütlaç falan yapmak için ama hamsinin yanında sütlaç olmaz ki. Başka bir tatlı ne yapsam, bir şey yapsam mı ki kız? Şöyle bir düşüneyim, şey falan bakayım da kanallar biraz bir gezeyim şu tatlı kanallarına. Hani böyle kolay bir yapılacak tatlı var mı ona bakarım. Neyse sen bana gülme. Benimle sakın dalga geçme. O böyle aylardır deyin artık. Bayağı oldu çünkü o doğalı. Neyse yaşına girecek. O kızımı ben hatta hala da kız yine ağzım alışmadı. Kız erkeğiymiş o. Adamımış o ya. <laughs> Neyse canım. <laughs> Kız kendi kendime gülüyorum bir de. Neyse ben şimdi içeyim de biraz daha görün. Gözlerimi azıcık daha bozayım, birazdan gelirim. Şimdi bacılarım, tatlı ne yapsam ne yapsam diye düşündüm düşündüm. Sonra şöyle pratik tarifler diye girdim bizim bu YouTube'a. YouTube da bizim oldu bu arada. Bir tane un helvası tarifi buldum ama ben şu kadar söyleyeyim, ben un helvasını hiç tutturamıyordum. Yani ölçüsüyle falan da yaptım ama gene de tutturamıyordum. Bir tane tarif buldum. Çok güzel oldu. İnşallah benimki de olacak. Dur bakalım. Şimdi şöyle bunun içinde ne var? Bir su bardağı, bak onun ölçüsünü de göstereyim. Bir su bardağı şöyle su koydum. Bir de bunun içine bir çay bardağı toz şeker koyacağım. Bu eriyene kadar bunu şöyle karıştıracağım. Bu şerbeti ama soğuk olacak tabii. Bunu böyle eriteceğim. Şerbetini böyle hazırlıyoruz. Zaten bak ben çok fazla un helvası yapmadığımdan hani bilemedim bunu, hani kaynatacağım mı kaynatmayacağım ama kaynatmıyormuşuz. Onu da öğrenmiş oldum. Hem bugün perşembe yok, bugün cuma. Hem annem için böyle bir helva kavurmuş olurum. Hem balığın yanına güzel olur dedim.
Allah'ım yattıkları yer nur olsun. Mekanları cennet olsun. Bunu şimdi ben böyle biraz eriteceğim. Bu arada annem için de böyle bir Fatiha okursanız sevinirim. Vallahi beni çok mutlu edersiniz. Ben de zaten sizin hep böyle ölmüşlerinize, ahirete göçmüş olanlarınıza ediyorum namazlarımda. İnşallah siz de edersiniz. Şimdi bunu böyle biraz şey yapana kadar, şeker eriyene kadar karıştıracağım. Şimdi şeye geçelim. Ununu kavurmaya geçelim. Şöyle kamerayı da ayarladım. Şimdi canlarım, şuraya 50 gram margarin koydum. Başka nereye koyacağım? 50 gram margarin koydum tencerenin içine. Yarım çay bardağı da şöyle sıvı yağ koyacağım. Bunu şimdi eriteceğim güzel. Güzelce bir erisin önce. Bak bunu tereyağı veya margarin demiş. Ben şimdi yalan söylemeyeceğim. Benim evde tereyağı yok şu anda. Margarin kullandım. Bunu önce şöyle bir erimesini sağlayayım. Kız gerçekten kadın yani çok güzel yaptı. Böyle kıvamı falan rengi mengi 10 numara oldu. Bayağıdır da böyle un helvası yapmadım. Yaptığım zaman da diyorum ya sana tutturamıyorum. Bakalım inşallah kadının tarifiyle bu tutar da. Güzel bir şöyle hem balığın arkasına helva veririz, hem anacığımın ruhuna gider. Sizin de ölmüşlerinizin ruhuna gider. İnşallah Rabbim. Şöyle güzel bir helva çıkartırım da ortaya. Şeyi de buraya aldım bak. Neydi kız bunun adı? Heh, şerbet. Şerbetini şöyle şuraya koydum. Bu yağ şimdi erisin. Birazdan devam edeceğim. Ununu vereceğim. Tamam, yağımız eridi. Şimdi aynı ölçü bardak ama şöyle biraz farklı. Bardaklar birbirinden bağımsız oldu. Dibinde kaldı mı? Yok, kalmadı. Hı. Şimdi bunu güzelce şöyle karıştıra karıştıra rengi böyle dönene kadar. Artık bilirsin sen yani hani un helvası yaparken sarısı nasıl olacak diye rengi. Ben şimdi bunu böyle böyle çevire çevire, çok fazla böyle harlı ateşte değil, çok da böyle cılız ateşte değil. Böyle rengi dönene kadar çevireceğim ben bunu. Şöyle ay kız. Ay çok güzel kokacak herhalde, dur. Baksana. Kadınınki de böyleydi. Çok sulu olduğuna bakma. Onunki de böyleydi aynı. Ben sana tariflerini de yazıvereceğim. Hep deyip deyip unutuyorum ama malzeme listesini yazıvereceğim. Kız gerçekten 10 numara tarif oldu. Ben de tabii başa çıkıp da bunu da halledebilirsem sen de yaparsın, denersin. Sen belki de ben kadar beceriksiz değilsindir. Yapıyorsundur, un helvası tutturuyorsundur da. Ama diyorum ya ben tutturamıyorum, ne diyeyim. Şimdi ben bunu biraz rengi dönene kadar bu şekilde kavurayım. Helvam tam istediğim renge geldi. Biraz daha aslında yapabilir miydim yoksa biraz daha açık mı bıraksaydım, orayı tam bilemedim şimdi. Artık ikincisini ayarlarız onu. Ama bu renkte herhalde kadın. Anam şey kepçe düştü. Kadının yaptığı da böyle bu renkte. Şimdi buna yavaş yavaş şeyini vereceğim. Şerbetini vereceğim. Yavaş yavaş kenarından sıçratmadan. Dibinde az bir şey şeker bırakmışım.
Tamam. Şimdi şöyle topaklanmasın diye şöyle iyice karıştıracağım. Hızlı karıştır dedi kadın. Çabuk topaklanıyor dedi. Hakikaten de topaklanıyor. Şöyle iyice ezeyim ben bunu. Eze eze altında kıstım. Hı. Oo, baksana. Kız ne güzel oldu. Kenardaki sen oradan buraya gel. Heh. Şöyle 2-3 yerine topak kaldı. İlk seferde o kadar oldu değil mi? O da nazar boncuğu oluversin. Şöyle biraz şimdi ben bunu 2-3 dakika daha şöyle bir çevireyim. Ondan sonra bakalım son haline. Kapanmadı ya kız. Ay baksana ne güzel oldu. Ama çok çıktı bu. Ama gerçi şey yazıyordu zaten. Hani porsiyonu ikiye çıkartabilirsin. Bu 4 kişilik. 4 kişilik helva çıktı. Bak biz de zaten 4 kişiyiz. Baksana. Sen bunun malzemesini ikiye çarp. İnan ki yap, şöyle kenara az bir şey aldım. Kaşın burnuyla onun şimdi bakacağım tadına güzel olmuşum diye. Zaten bu kadarcık var. Bir de tuttum kaşıkla aldım. Neyse bak gerçekten güzel oluyor. Baksana kıvamına ne güzel değil mi? Şuna bak. Sana diyorum bacım. Malzemeleri ikiye çarp. Yap bunu, inan ki çok güzel oldu. Bak keşke ben de fazla az düşürmüşüm şeyi. Ay o kadar da güzel kokuyor ki. Şimdi bunu servis edeceğim de nasıl etsem, kadın dondurma kaşığına yaptı. Ben de dondurma kaşığı ne gezer. Ay ondan şimdi başka normal çorba kaşığına da yapabilirsin dedi ama ondan mı yapsam kaçak? Neyse dur onun çaresine bakarız. Aa, helvanın son hali bu yok. Son halinden bir gün önce ama bir önceki hali kokusu başımı döndü. Bu servisini yapayım. Borcama şöyle bir yerleştireyim, yanacak. Borcama şöyle bir servis yapayım ben bunu. Tamam, en son halini sana yine gösterivereceğim. Vallahi belediyenin anonsu bitsin diye bekledim ama biteceği yok. Bayağı bir uzun konuşuyor bugün. Neyse hava da artık karardı kararacak, şey yapacağım. Işıktan kaçtı, gölgeye kaçtı. Sen şimdi helvayı göstereceğim ama ben bunu bir türlü dilimleyemedim, servis edemedim. Şundan uğraştım, bundan bu dilimlenir mi? Bunu böyle dibine koydum, şöyle ters çevirdim, vuruyorum vuruyorum düşmüyor. Boş ver dedim. Tepsiye serdim. Renge bak. Kız mükemmel oldu. İnan ki bak, senin yaptığın tarif tutturabildiğin. Tarif var mı bilmiyorum ama bak bir de bunu dene. Kız mükemmel oldu. Yani öyle biraz ilk başta hani yağın içinde yüzüyormuş gibi geldi bana o. Ne yalan söyleyeyim. Eyvah dedim, çok yağlı oldu, kepaz olacağız dedim ama yok. Allah'ım böyle bir şey yok. Kenarından bir kaşık yedim. Kız o kadar güzel ki sana anladım. Kapak resmini böylece koyacağım bunu. Eğer dilimleyebilirsem belki onu koyarım kapak resmini ama herhalde bunu koyarım gibi gelip bana. Anca bunu uydurabildim. Ötekiler biraz büyük geldi. Bu tam uydu bak. Ay kız çok güzel oldu. Bunu bir dene. İnan ki bunu bir dene.
Eşim herhalde bu akşam mesaiye kalacak. Ben de dedim ya şimdi herhalde salıdan beri mesaiye kalıyor. Eğer mesaiye kalırsa o balıkçı o şeyi kapatı gider tezgahı. O da balığı bulamaz. Aramadım da o da beni aramadı. Ortam bir gergin yani seni anlayacak kız. Kapı açık, az önce eşikte konuştum ya. Nerede ne varsa doldu içeri. Neyse onun icabına bakarım ben şimdi. Öyle işte yemek de yapmadım. Balık var işte orada otura kaldık ya. Biraz daha örgü öreyim dedim. Gözlerim hiç daha bozulsun dedim he. He gel. İnşallah mesaiye kalmaz da. Balık yeriz akşam şey vallahi bir sıkıntıya girdim şimdi. Yani bu boşa çok güzel helva yaptım bak. Ay otur helva yerler ne dişi. Neyse. Ben şimdi açık bir şey şu kadar bir örgüm var. Yine kararıya, yine beyazıya, kararıya, beyazıya. Şu kadar bir örgü ördüm. Onun devamını götürün. Artık adam gelirse de gelmese de Allah kerim. Yumurta kırağı yeriz ne delim şey. Arkasında helva yiyoruz. Boş ver. Birazdan geleceğim yine.
Güneş de gitti. Güneşi bulunca bugün veya bir güneş vardı. İki posta şöyle çamaşır yıkadım. Bir posta daha var yıkanacak. Kız sen her gün böyle makineyi niye çalışıyorsun deme. Senin evde de çalışıyordur şey. Çamaşır bitiyor mu evde? Şuna bak. Bunca şeyi yıkadım. Düşün bak bu iki tel buradan ta alıp da eve götürdüklerim var. Kuruttuklarım var. Güneş kovaladım bugün gene. Kuruttuklarımı içeri aldım. Bunlar kurumayanlar. Bir parti daha bak gayrı onu da yarın atıverin boş ver.
Çamaşırların yarısı kuru, yarısı ıslak. Aman boş dedim, toplamadım. Çünkü Esra'ya bakayım. Bunlar neyi paylaşamıyor? Allah'ın peygamberini seversen ya.
Bacılarım vallahi saat 7 oldu. Ortada ne eşim var, ne balık var, ne de başka bir şey var. Ama şöyle markete bıraktırdım yukarıya. Eşim bunu Seç Market'ten alacak. Sana şöyle akşam burası nasıl görünüyor onu da bir göstereyim. Şu kamerada nasıl netleyip bırakıyor bak. Bak şöyle göstereyim, ışıklara bak. Sana böyle bir veda edeyim dedim. Balığı yapamadık. Şurası da böyle yarım kaldı. İnşallah yapılı bakalım. Burası zaten bizim ev. Buran doğru geldim şimdi. Bak ne kadar güzel değil mi? Akşam vakti. Bir akşam bir ayrı güzel oluyor be. Kız netle. Heh. Neyse canlarım. Hadi ben sana bugün veda edeyim. Bak bekliyorum belki gelir diye. Aramadı aramadı kız. Neyse canım. Bak şurası yeni yapılan jandarma. Ay var ama göstermek istedim, bir tek gölgesi var. Kendi yok. <laughs> Hadi görüşürüz canım. Benden bugünlük bu kadar. Hakkını helal et. Benden yana hakkın varsa helal olsun. İnşallah yarın gene bu saatlerde görüşmek üzere. Hadi bay bay.